Bağlantılar görünmez iplikler gibidir, doğru dokunduğunda seni hiç ummadığın yerlere götürür. Goethe. Derler ki dünyadaki herhangi bir insana ulaşmak için aranızda en fazla altı kişi vardır. Ve bu bizim sosyal statümüze ya da çevremize bağlı değil. Diyelim ki Donald Trump'a ulaşmak istiyoruz ve biz Bursa'da bir gecekonduda yaşayan, mahallemizden hiç çıkmamış biriyiz. Mahalleden eski bir arkadaşımız var. Meksika'ya gidip kaçak yollarla Amerika'ya geçmiş. Arkadaşımız hayatını düzene koyduktan sonra Teksas'ta paylaşımlı bir evde kalıyor. Ev arkadaşı da Tesla'nın Teksas'taki Gigafactory'sinde çalışan bir beyaz yakalı. Ev arkadaşının yöneticisi her hafta Elon Musk ile şirket içi toplantılar yapıyor. Elon Musk da bildiğiniz üzere Trump'ın dolar milyarderi danışmanlarından biri. Dolayısıyla teknik olarak Trump'a ulaşabiliyoruz. Ulaşmak istediğimiz kişinin popülerliğine göre aradaki kişi sayısı artıp azalabilir ama hiçbir zaman bu sayı altıdan fazla olmuyormuş. Bu bilgiyi uzun zamandır biliyordum. Hiçbir bağlantım yokken Berlin'i ziyaretimiz esnasında Killa Hakan ile tanışmaya vesile olsun diye aklıma bir grafiti çizme fikri gelmişti. Bir yandan da yukarıda bahsettiğim altı kişi teorisini ilk kez sınamak istemiştim. Killa Hakan'a çizdiğim grafiti. Killa Hakan bazılarınız için Fight Club şarkısı ile popülerleşip aklınızda guluk guluk olarak kalmış olabilir ama kendisi bundan çok çok daha fazlasıdır. seksenlerde faşist Almanlardan ayrımcılık görüp dayak yiyen Gastarbeiter yani misafir işçi ailelerin çocuklarından biri olarak, Berlin banliyölerindeki Türkleri ve hatta ezilen diğer azınlık milletlerden insanları etrafına toplayıp arkadaşlarıyla otuz altı Boys diye bir çete kuruyorlar. Bu sayede sokaklara bir denge geliyor ve Türkler daha rahat bir hayat yaşayabilir hale geliyor. Meraklısı için otuz altı Boys belgeselini kesinlikle tavsiye ederim. Tabi bu çeteleşme suçu ve hapsi getiriyor, sonrasında da rap müzik sayesinde Killa bu kriminal ortamdan kendini kurtarmayı başarıyor. Çağdaşı Bobe sayesinde rap müziği Almanca yerine ilk kez Türkçe ile deneyip, Türkçe rap müziğin beğenirsiniz ya da beğenmezsiniz öncülerinden biri oluyor. Kendisinin müzik kariyerinin üzerinde, Almanya'daki Türk diasporası için önemini vardır ve zamanın Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, kendisini Berlin'de ziyaret dahi etmiştir. Killa Hakan Abdullah Gül Massaka. Aradaki zinciri ve kurduğum temasları uzun uzun anlatmayacağım ama Kreuzberg'i ziyaret ettiğimizde bazı aksilikler nedeniyle Killa Hakan ile tanışmak kısmet olmamıştı. Biz de Killa Hakan'ın daha önce kavgaya davet edilip sonrasında racon kestiği S M Y R N A kuru yemişi ziyaret edip grafitiyi oraya bırakmıştık. Killa Hakan'ın kavgaya davet edildiği, Berlin Kreuzberg'deki kuru yemişçi Barcelona'daki Arda Turan Bankı gibi, kuru yemişçide Killa pozu veriyorum. Yakın zamanda grafitinin geç de olsa Hakan abiye ulaştığını öğrendik. Eşimin çabaları olmasa yüksek ihtimalle altı kişi teorisi çalışmayacaktı. Süreçte emeği geçen herkese çok teşekkürler, sayenizde teorinin çalıştığını kanıtlamış olduk.
Teorinin çalıştığını öğrendiğimiz an, merak edenler için söyleyeyim, ben otomotiv sektöründe tasarım üzerine çalışan bir makine mühendisiyim ve yaklaşık yirmi yıldır da grafiti çiziyorum. Dolayısıyla altı kişi teorisini size grafiti üzerinden anlatışım bu yüzden. Bursa'daki grafiti kültürünün gelişiminin yaklaşık yirmi yıllık bir tanığı olarak size bir sonraki yazıda Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği ve bu yıl yirmi bir ila yirmi iki Haziran'da dördüncüsü gerçekleştirilecek olan Türkiye'nin en büyük grafiti festivali, Bursa Grafiti Şenliği'nden, katılımcı bir sanatçı olarak, en güzel örnekleriyle ve Avrupa çapında bilinirliğini arttırmak adına tavsiyelerimden bahsedeceğim. Takipte kalın. Bursa Grafiti Şenliği Hüdavendigar Parkı.